Bir zamanlar, Renkler Ülkesi adında çok güzel ve rengarenk bir yer varmış. Gökyüzü pembeymiş, çimenler turuncu, ağaçlar mavi ve evler gökkuşağı gibi renkliymiş. Oradaki tüm hayvanlar çok mutluymuş. Bir sabah, küçük beyaz tavşan Pofi yatağında uyandı. Gözlerini ovuşturdu ve etrafına baktı. Ama bir şeyler yanlışmış. Her şey gri olmuş. Duvarlar, perdeler, hatta rengarenk çorapları bile. Pofi hemen dışarı koştu. Ama şaşkınlıkla gördü ki bütün köy griye bürünmüş. Evler, ağaçlar, hatta neşeli gökyüzü bile renksiz ve solgunmuş. Köydeki hayvanlar üzgün ve şaşkın görünüyormuş. Pofi, en yakın arkadaşı, zeki yeşil kaplumbağa Lila'nın yanına gitti. "Renkler ne oldu?" diye sordu. Lila düşündü ve dedi ki, "Büyük annemin kitabında okumuştum. İnsanlar nazik olmayı unutunca renkler kaybolurmuş. Ama sevgi ve iyilik gösterdiğimizde renkler geri gelirmiş." Pofi'nin gözleri parladı. O zaman hemen iyilik yapmalıyız. Tam o sırada gökyüzünde küçük bir mor bulut belirdi. "Bak," dedi Pofi. "Belki işe yarıyor." İyilik yapmaya başladılar. İlk önce yaşlı bir kirpiye ağır sepetini taşımakta yardım ettiler. Bir ağaç hemen yeşile döndü. Sonra küçük bir sincaba düştüğü kitapları toplamaya yardım ettiler. Pofi gülümseyerek onları toplarken gökyüzü pembe bir ışıkla doldu. Evde, Pofi annesine sıkıca sarıldı ve fısıldadı. "Seni seviyorum anne." Evleri sıcak turuncu bir ışıkla parladı. Kısa zamanda tüm köy iyilik yapmaya başladı. Arkadaşlar oyuncaklarını paylaştı. Komşular birbirine yardım etti. Aileler güzel sözler söyledi. Renkler birer birer geri geldi. Daha parlak ve daha güzel. Sonunda, gökyüzünde kocaman bir gökkuşağı belirdi. Pofi ve Lila onun altında oturup gülümsediler. "Haklıydın," dedi Pofi. "İyilik gerçekten renkleri geri getiriyor." Ve o günden sonra, Renkler Ülkesi'nde herkes bunu hatırladı. Küçük iyilikler, büyük renkler getirir.